Tek kurşun kalpten. Temiz. Bir boğuşma falan bir şey de yok. Belli ki taksicinin tanıdığı biri. Niye takıldın abi?
Postanın sahibi katil. Bak, ta cesedin oraya kadar varmış adam. Bak ta oradan buraya cesedin yanına kadar varmış. Tamam. Bu izleri birime göndersinler. Meto bir baksın. Bizim timciyle eşleşiyor mu? Tamam.
Hı.
Hadi.
Biliyor muyuz abi?
Gidelim. Madem buraya gelmişken bu Nilüfer'in Çin lokantasına da bir bakalım. Muhtemelen onlar taksiciye haber verdiler.
Nereden eminiz?
Vallahi Nilüfer'in telefonu hala oradaysa o zaman eminiz. Yok mu? Tamam bak bizimkilere haber ver. Gelsinler biraz incelesinler. Belki timcilerle bir bağlantısı olur buranın. Dur, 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 dur. Haber verme. Adamlar burada.
Hı.
Sen oradan git, ben buradan gideceğim. Karşılayacağım sizi. Hadi. Mucize denen kişi sen misin?
Sen kimsin?
Okan al şunu.
Bak. Nereye kaçıyorsun? Nereye lan nereye? Hı? Rıza.
Hop hop hop. Bunları sen mi çağırdın?
Komiserim bizde bir şey yok. Siz bizimle uğraşmayın. Biz de sizinle uğraşmayalım.
Eminim kardeşime de böyle adil bir teklif sundun değil mi? Gel sen. Konuşacaklarımız var.
Geç şöyle. Geç şöyle. Geç. Geçin. Geç. Geçin. Geç.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ha tabii. Gel. Kardeşimi neden gönderdin oraya?
Kardeşin kim bilmiyorum.
Ha öyle mi? Neden telefonu çıktı restorandan?
Kardeşin ilaç için geldi.
Yalan söylüyorsun. Ben o ilacı içmedim. Neden sana gelsin?
Ben bir şey bilmiyorum.
Bir dakika içinde bana bir şey söylemezsin, o zaman sınır dışısın.
Bana ve akrabalarıma bir şey olmayacak değil mi?
30 saniye kaldı.
Taksici bir güvenlik şirketi de çalışırdı. Sonra aralarında sıkıntı oldu. Mahalleye 10 adam geldi bir gece. Hepsi postallı. Taksici götürdüler. Döndüğünde fena donmuşlardı.
10 postallı adam. Güvenlik şirketini nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
Yalan söyleme bana.
Gerçekten bilmiyorum.
Yalan söyleme. Volkan al şunu. Al bizimkilere haber geç. Güvenlik şirketlerinden liste çıkarsınlar. Kim çalışıyor, ne ediyor, her şeyi bulsunlar hadi. Hadi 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 Mevlid'e geç kalacağız.
Hüsnü abi, alın abi bunu da diğerlerinin yanına. Meto, duyuyor musun beni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.